Sevgili çocuklar, merhaba. Sena öğretmenden size bir mesaj var. Bu hafta rehberlik dersimizde çok keyifli bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı Mutlu Anlar Kavanozu. Adından da anlaşıldığı gibi bir kavanoza ihtiyacım var. Bu videoyu size dersimizden önce malzemelerimizi hazırlayabilin diye çekiyorum. Bir kavanoz, dilediğiniz renkte kağıtlar ve dilediğiniz renkte kalemler, bir makas, bir pirit ve mutlu anlarımızı yanımıza alarak dersimize gelmenizi bekliyorum. Çocuklar, biz kocaman bir dönem bitirdik. Bu hafta okulun son haftası. Biz bu tatile girmeden önce hazırlayacağımız mutlu anlar kavanozu ile bu altı aylık süre boyunca neler yaşadık, hangi anılarımız oldu? Okula geldiniz bir süre, bir süre evde derslere devam ettiniz ve eminim bu dönemde sizin de biriktirdiğiniz birçok anınız olmuştur. Peki ne yapacağız bu kavanozla? Kavanozumuzu renkli kalemlerimiz ve kağıtlarımıza yazacağımız, bu dönem içerisinde geçirdiğimiz en mutlu anılarımızı kavanozumuza koyacağız ve bu kavanozumuz bizim yakınımızda bir yerde olacak. Kendimizi üzgün hissettiğimizde, mutsuz hissettiğimizde bazen bu kavanozu açıp içindeki mutlu anları okuyup tekrardan kendimizi iyi hissetmemizi sağlayabiliriz. Hem de bu dönem içerisinde yaşadığımız anıları belki yıllarca saklama şansımız olacak çocuklar. Mutlu Anlar Kavanozu istediğiniz şekilde boyda bir kavanoz, renkli kalemler, kağıtlar, makas ve sizlerin pırıl pırıl anılarıyla süslenecek. Bu hafta rehberlik dersinde bol bol anılarımızı konuşacağız ve dönemi çok keyifli bir şekilde kapatacağız. Heyecanla bekliyorum ben bu haftaki derslerimizi. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.